Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyicilerimiz, hayat bazen bir sükutla sınar insanı. Sesin çıkmaz ama kalbin bağırır. İşte Gazze kalbiyle haykıran bir şehirdir. Bombaların altında bile La ilahe illallah demekten vazgeçmeyenlerin toprağı. Yıkıntılar arasında ezan sesi duyulan, molozların altından elhamdülillah yankısı yükselen o kutlu belde. Gazze sadece bir coğrafya değildir. Gazze ümmetin onuru, direnişin adı, imanın sınavıdır. Çünkü orada yıkılan her bina aslında yeniden doğan bir imanın sembolüdür. Bir çocuk enkazın altında bile gülümseyebiliyorsa o gülümseme bize sabrın ne olduğunu öğretir. Rabbimiz bizlere Kur'an'da şöyle buyurur. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları gözlerin dehşetten dona kalacağı bir güne erteliyor. Gazze'de akan her damla kan zalimin defterine yazılır. Her yetim gözyaşı bir gün adaletin mürekkebi olur. Ve Allah mazlumu asla unutmayan, duaları cevapsız bırakmayan bir Rab'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurur. Zulme karşı sessiz kalan dilsiz şeytandır. Gazze bize bir çağrı yapıyor aslında. Ey ümmet, ben yanarken sen sessiz kalma. Benim çocuklarım taş atarken sen ekran başında uyuma. Benim dualarım göğe çıkarken sen yüreğini kapatma. Gazze'nin sokaklarında taş yerine sabır var. Kurşun yerine iman var. Orada çocuklar oyuncakla değil, azimle büyüyor. Bir annenin kucağında sadece evladı değil, ümmetin onuru taşınıyor. Bir babanın alnındaki ter, toprağa düşen bir dua gibi bereketleniyor. Ve bizler o duaların bir parçası olabildiğimiz kadar Müslümanız. Çünkü bir Müslüman kardeşinin acısına kayıtsız kalamaz. Rabbimiz bizlere Kur'an'da şöyle buyurur. Müminler ancak kardeştir. O halde Gazze'de bir çocuk ağlıyorsa bu ümmetin kalbi ağlıyordur. Gazze'de bir ezan susuyorsa bu ümmetin sesi kısılmış demektir. Gazze'de bir baba yıkılan evinin önünde dua ederken yanına biri gelir ve ona şöyle sorar. Bu kadar yıkımın ortasında nasıl hala dua edebiliyorsun? Adam cevap verir. Bizim evlerimiz yıkıldı ama Allah'a olan inancımız dimdik ayakta. Evler yeniden yapılır İman bir kez yıkılırsa bir daha inşa edilemez. İşte Gazze'nin sırrı budur. Onlar yıkıntılar arasında değil, Allah'a teslimiyetin içinde yaşıyorlar. Onların silahı iman, güçleri sabır, sığınakları secdedir. Değerli izleyicilerimiz, Gazze sadece onların değil, bizim de imtihanımızdır. Onların çektiği acı bizim gafletimizi uyandırmalı. Onların duası bizim secdemizi derinleştirmeli. Unutmayalım, Yüce Mevla bizlere şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Gazze sabrın canlı bir tefsiridir. Bizler o sabırdan ders almadıkça gerçek diriliş başlamaz. Gazze bize sadece zulmü değil, inancı, tevekkülü ve Allah'a teslimiyeti öğretiyor. Bir gün hesap günü geldiğinde belki biz o bombaların altında değildik ama suskunluğumuzun hesabı sorulacak. Gazze'deki kardeşlerimiz canıyla direnirken biz dilimizle direnelim. Dua edelim, bilinçlenelim, unutmayalım. Çünkü Gazze bir şehir değil, bir duruştur. Ve o duruş kıyamete kadar dimdik ayakta kalacaktır. Allah mazlumların duasını işiten, zalimlerin planını bozan tek kudrettir. Rabbimiz Gazze'ye sabır, ümmete uyanış, insanlığa vicdan nasip etsin.